Öğretmen geometri dersinde öğrencilerine bir soruyu şu şekilde sormuştur. Analitik doğru, analitik düzlemde D bir doğrusunu y eşittir kök üç x, D iki doğrusunu da y eşittir x bölü kök üç doğrularını çiziniz demiş. Analitik düzlemde birinci bölgesinde D bir doğrusu üzerinde A noktasını, D iki doğrusu üzerinde B noktasını A B paralel y ekseni olacak şekilde, şu y ekseni arkadaşlar, işaretleyiniz demiş. Orijin O noktası olmak üzere, şurası da O noktası olmak üzere O A B üçgeninin alanı üç, dokuz kök üç birim karedir. Yukarıda verilenlere göre diyor A B uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi D bir doğrusunu bu şekilde çizdik. D iki doğrusunu da bu şekilde. Bu y eşittir kök üç x. Şimdi genel denklemde y eşittir ax artı b'dir. Eğer bu b sıfırsa, yani sadece bir katsayı ve yanında da x varsa bu denklemin e, grafiği şu şekilde orijinden geçecek şekilde bir doğru olmuş olur. Ve bu x'in yanındaki y yalnızken, tek başınayken x'in yanındaki bu katsayı da bu doğrunun eğimini verir. Eğim nedir arkadaşlar? Eğim doğrunun x ekseniyle arasındaki kalan açının tanjantı. Tanjant nedir? Karşı bölü komşu. Dik üçgende karşı bölü komşudur. Dolayısıyla D bir biraz daha D ikiye göre y eksenine biraz daha yakın olmuş oluyor. Bu şekilde A ve B noktalarını da belirledik. Bunlar y eksenine paralel olacak dedik. Şuradan bir nokta alalım. Küçük A noktası olsun. Bu D iki doğrusunda yerine yazdığımızda nereye karşılık geliyor? Şu nokta nedir? A bölü kök üçtür değil mi? Şu noktada D, D bir doğrusunda yerine yazdığımız zaman burası da nedir? Şurası kök üç A'dır. O halde bu üçgenin, şu üçgene baktığımız zaman bu üçgenin tabanı A B'dir. Yani kök üç A eksi A kök üç. Tabanı budur. Yüksekliği nedir? Yüksekliği de bu tabana çizildiği zaman bir yükseklik şu birimdir. Yani A'dır. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu da bu üçgenin alanıdır. Alan neye eşitmiş? dokuz kök üçe. Eşittir dokuz kök üç. Şimdi bu denklemi çözelim arkadaşlar. Şekli durdurup, videoyu durdurup şekli çizebilirsiniz. dokuz kök üç eşittir. Burada paydalar eşitliyoruz. Kök üç çarpı kök üç üç a eksi a bölü tek bir paydada yazıyoruz. Kök üç çarpı a bölü iki. Buradaki ikiyi de yine karşıya çarpım olarak gönderirsek ne olur arkadaşlar? Şuradaki kök üçü yazdık. Çarpı iki olmuş olur. on sekiz kök üç eşittir iki a çarpı a bölü kök üç olmuş olur. Bu kök üçü de karşıya çarpım olarak göndeririz. Kök üç çarpı Şuraya yeniden yazalım. on sekiz çarpı kök üç çarpı kök üç üç eşittir iki çarpı a kare olmuş olur arkadaşlar. Buradan otuz, e, otuz altı diyorum. elli dört eşittir iki çarpı a kare gelmiş olur. Buradan yirmi yedi eşittir a kare. yirmi yediyi kök içine alırsak a'yı bulmuş oluruz. O halde a nedir arkadaşlar? üç kök üç olmuş olur değil mi? Şimdi şekilde üç kök üçü bulduk, a'yı yerine yazalım. Şu D bir doğrusuydu. Bu D iki doğrusuydu. Burası üç kök üç. Burası kök üç a'ydı. A ne bulduk? üç kök üç. A yerine üç kök üç yazacağız. Burası neydi? A bölü kök üçtü. A yerinde üç kök üç yazacağız. üç kök üç bölü üç. Dolayısıyla bu noktadan bu noktayı çıkardığım zaman şu uzunluğu bulmuş oluruz değil mi arkadaşlar? Bu nasıl, burası ne yapıyor? Kök üç çarpı kök üç üç çarpı üç dokuz. Burası ne yapıyor? Bu üçler gitti. Sadeleşti. Şurası kök üç diyeceğiz arkadaşlar. Şurada kök üçü yazmamışız. Bu kök üçler gitti. Burada ne kaldı? üç. dokuzdan üç çıktı. Bu mesafe nedir? altıdır. Karşılıklı olarak eşit olduğu için buranın da altı olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Sedat, Faruk, Nehir, Sıla, Berfin ve Kemal yukarıdaki verilen masaya oturacaklardır. Sıla ve Kemal küs olduğu için yan yana oturmayacaklardır. Buna göre altı kişilik arkadaş grubu bu masaya kaç farklı şekilde oturabilirler? Ee, bir tanesini sabit tutup, yani Sıla'yı, Kemal'i onun yanına oturtturmayıp diğerlerinin ihtimallerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Sıla eğer ki şu sandalyeye oturduysa Kemal bu sandalyeye oturamaz. Kemal'in oturacağı bir, iki, üç, dört tane farklı ihtimal vardır. dört çarpı bir tanesine de Kemal oturdu bunun birine. Geriye dört tane sandalye kaldı. Ee, diğer arkadaşlardan dört tane sandalye tercih edebilir bir tanesi. Diğer kalan üçü üç tane sandalye tercih edebilir. Kalanı iki, kalanı bir. Ve Sıla bu sandalyeyi değil de bunu da tercih etmiş olabilir. Bunu da tercih etmiş olabilir. Bunu da tercih etmiş olabilir. Bu ihtimallerle Sıla hangi sandalyeyi tercih ederse etsin bu dört tane ihtimal çarpı dört diyoruz. Aynı şekilde bu ihtimaller gelir. Şimdi ise Sıla'yı ortadaki sandalyelerden birine oturtturalım arkadaşlar. Sıla buraya otursun. Şimdi Kemal buraya oturamaz. Buraya da oturamaz. Buraya oturabilir, buraya oturabilir, buraya oturabilir. üç farklı ihtimal var Kemal için. Bu beş sandalyeden bir tanesine oturdu Kemal. Geriye dört tane sandalye kaldı. Diğer arkadaşlardan dört sandalyeden birini tercih edebilir. O oturdu, geriye üç sandalye kaldı. Geriye iki sandalye kaldı. Geriye bir sandalye kaldı. Yine bu ihtimalleri karşılayacak olan ne dedik? Sıla şuraya oturursa bu ihtimaller çıkar. Eğer ki Sıla buraya oturursa da bunu silelim. Buraya oturursa da aynı ihtimaller çıkar. Böyle böyle kaç tane ihtimal var? Bir burası var, bir de burası. Yani iki ihtimal var. Bunun için de diyoruz ki çarpı iki. Baktığımız zaman hesaplayalım arkadaşlar.
dört çarpı dört çarpı dört çarpı altı. Ne yaptı? üç yüz seksen dört. Bunu hesaplayalım arkadaşlar. altı çarpı altı çarpı dört. otuz altı çarpı dört. Bu da yüz kırk dört yaptı arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman ise ne yapıyor? üç yüz seksen dört ile yüz kırk dördü beş yüz yirmi sekize ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Px eşittir x kare eksi bir çarpı qx artı iki x eksi üç polinomunun x artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm kaçtır? Ayşe öğretmen tahtaya yukarıdaki soruyu yazıyor. Berk bu sorunun çözümünü doğru yaparak bölümü buluyor. <clears throat> Sıla ise soruyu doğru çözüp bölüm ile kalanının yerini karıştırıp cevabı kalan olarak buluyor. Bu tür sorularda genelde kalan soruluyor. Sıla yine karıştırmış, yine kalanı soruyor sanmış demek ki. Kalanı bulmuş. Buna göre Berk ile Sıla'nın bulduğu sonuçların toplamı nedir diyor. Burada Px'i x artı bire bölmüş. Berk burayı bulmuş. Sıla da burayı bulmuş. Bize bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Şimdi x artı bire böldüğü için bunu x kare, x kare eksi biri x eksi bir çarpı x artı bir diye yazdığımızda çarpı bir de ne var? Qx var yanında. Burada iki x artı iki x eksi üçü de yine x artı bir elde etmemiz için iki parantezini almış olsak x artı bir olmuş olsa içinde içeri dağıttığımızda ne oluyor? iki x artı iki. Sonucun iki x eksi üç olması için bir de ne ekleyeceğiz? Eksi beş ekleyeceğiz. O halde iki x artı iki yani iki parantezini aldığımızda x artı bir eksi beş dediğimizde yine şuradaki sonucu bulmuş oluyoruz. iki x artı iki eksi beş eksi üçü elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu x artı bire böldüğümüz zaman x artı bire böldüğümüz zaman bakın bölüm ne geliyor? Şunlar sadeleşecek. Bunlar da bundan sadeleşecek. Yani ortak paydada yazdığımız için. Böyle bölmeyelim. Hatta yine o biraz önceki gösterdiğimiz gibi bölüm yapalım. Kafa karışıklığına sebep olmayalım arkadaşlar. Bölü x artı bir diyelim. Şurada x artı bir parantezini aldığımızda x artı bir parantezinde x eksi bir çarpı qx. Burada ne kaldı? Artı iki. Eksi beş. X artı biri neyle çarpmam gerekiyor ki şunu elde edeyim? X eksi bir çarpı qx ile çarpmam gerekiyor ki şu ifadeyi elde edelim. Çarptığımız zaman ne oluyor? X eksi bir çarpı qx çarpı Ha bir de artı iki ekleyeceğiz şuraya. Sonuçta şuradaki artı iki de var ya. Artı iki çarpı x artı bir. Bulduğumuz sonucu yukarıdakinden çıkardığımız zaman şu ifade, yani aynısı. Bunlar birbirini götürüyor. Kalan ne oluyor arkadaşlar? Eksi beş oluyor. Bu Sıla'nın bulduğu sonuç. Bu da Berk'in bulduğu sonuç arkadaşlar. O halde ikisini topladığımız zaman x eksi bir çarpı qx artı iki Berk eksi beş Sıla ne yapıyor? X eksi bir çarpı qx artı iki eksi beş eksi üç olmuş oluyor arkadaşlar. Denkleminin kökleri m ve n olduğuna göre köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bu denklemin kökleri m ve n ise kökleri toplamı nedir? M artı n. Neye eşittir? Eksi b bölü a'dan beş bölü ikiye eşittir. Peki kökleri çarpımı neye eşittir? C bölü a'dan c m kare artı n kare a iki. O halde m kare artı n kare bölü ikidir değil mi? Bu iki çarpım olarak diğer tarafa gittiğinde iki m n eşittir m kare artı n kare gelir. Buradan m artı n'nin karesi eksi iki m n dediğimiz zaman eşittir iki m n. Buradaki eksi iki m bu tarafa geldi. dört m n eşittir m artı n'nin karesi. M artı n'nin ne olduğunu biliyoruz. beş bölü iki. Karesini aldığımız zaman ne olur? yirmi beş bölü dört. O halde m çarpı n ne geldi arkadaşlar? Buradaki çarpım durumundaki dört diğer tarafa bölü olarak geçti. yirmi beş bölü on altı olmuş oldu. Şimdi onu da yazalım. M çarpı n eşittir yirmi beş bölü on altı. Şimdi ise bizim m ve n'yi bulmamız için bir de burada m eksi n'yi bilmemiz gerekiyor ki alt alta denklemleri toplayalım. M ve n'yi ayrı ayrı bulalım diye. Şimdi e, şu denklemi nerede o? Şurayla gösterelim kalemle. Şu m kare artı n kareyi m artı n'yi kullanarak değil de m eksi n'nin karesini kullanarak burayı artı yaparak çözelim yine. Artık m çarpı n'nin ne olduğunu biliyoruz. Yerine yazalım. M eksi n'yi bulalım. Şimdi iki m n eşittir m kare artı n kareydi. Bunu da m eksi n'nin karesi artı iki m n diye yazdığımız zaman eşittir. Burası da iki m n. Bunlar ne yaptı arkadaşlar? Direkt sadeleşti. M n'yi bulmamıza bile gerek yokmuş. Gördük arkadaşlar. Dolayısıyla burası sıfır oldu. sıfır eşittir m eksi n'nin karesi olmuş oldu. Neyin karesi sıfırdır? M eksi n eşittir sıfırın karesi sıfırdır. O halde m eksi n eşittir sıfır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iki denklemi çözelim.
Alt alta topladığımız zaman n'ler sadeleşiyor. iki m eşittir beş bölü iki artı sıfır beş bölü ikidir. iki m eşittir beş bölü iki ise m eşittir beş bölü dört olmuş olur. Köklerden bir tanesi beş bölü dört. Yerine yazdığımız zaman diğer kökü de bulmuş oluruz arkadaşlar. Bir tanesini soruyor olabilir diyor. beş bölü dörttür. Rakamları sıfırdan farklı ve iki yüzden büyük üç basamaklı doğal sayılar kümesi A'dır. Tanım kümesi A olan bir fonksiyon, bir f fonksiyonu aşağıdaki gibi tanımlanıyor. A B C üç basamaklı, B C iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A kümesinden alınan her A B C sayısı için f A B C eşittir logaritma A tabanında B C biçimindedir. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diyor. Arkadaşlar burasının tam sayı çıkması için şu B C ifadesinin, unutmayalım iki basamaklı bir ifade, A'nın üssü olması gerekiyor. Yani A'nın karesi, A'nın kübü, A'nın dördüncü kuvveti gibi sayılarla ifade edilmesi gerekiyor. Çünkü neden? Yani A üzeri x diyebiliriz genelleyecek olursak. Logaritma A üzeri x ne tabanda? A tabanda. Burası B C'dir. Buradaki üstteki x buraya yana gelir çarpım olarak x çarpı logaritma A tabanında A olmuş olur. Burası birdir. Ve dolayısıyla x tam sayı olduğu için bu ifadede tam sayı olmuş olur. Şimdi bu ihtimalleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama bir, bir yandan da oluşturacağımız A B C sayısının iki yüzden büyük ama üç basamaklı ve e, sıfırdan farklı, rakamları sıfırdan farklı olmasına dikkat edeceğiz. Yani biz öyle bir sayılar seçeceğiz ki A B C seçtiğimizde buradaki B C A'nın üstü olacak. Karesi olur, kübü olur, neyse. Şimdi iki yüzden büyüktür. Biz ikiden başlayacak olursak A'ya iki verirsek B C'ye B C'yi oluşturacağımız sayılar neler olabilir? ikinin karesini aldık. dört. sıfır dört. Bu iki basamaklı bir sayı olmadı. Sıfırla başladığı için. Kübünü alalım sekiz. sıfır sekiz olmadı. E, dördüncü dereceden aldığımız zaman iki üzeri dört on altı. Bakın iki yüz on altı sıfırdan farklı mı rakamları? Evet. iki yüzden büyük mü? Evet. Oldu. Beşinci kuvvetini alalım. iki üzeri beş otuz iki. Evet. Altıncı kuvveti iki üzeri altı altmış dört. Evet. Yedinci kuvvetini alırsak iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. üç basamaklı geçti burası. Dolayısıyla dört basamaklı olmuş oldu. Hayır. Bize A B C üç basamaklı diyor. iki ile olanları tamamladık o halde. Şimdi üç ile başlayanlara bakalım. üç ile başlayanlar üçün karesi dokuz. sıfır dokuz yazmamız gerekir. Bu sefer iki basamaklı olmuş olur. bir basamaklı olmuş olur. sıfır dokuz sıfır ile başladığı için. Bunu alamayız. Kübünü aldığımız zaman üç üzeri üç yirmi yedi. Evet, şartları sağladı. Dördüncü dereceden aldığımız zaman üç üzeri dört seksen bir. Evet, bu da oldu. Beşinci kuvvetini aldığımız zaman bu sefer basamak sayısı artıyor, sağlamıyor. dörde baktığımız zaman arkadaşlar dördün karesi on altı. Evet. dördün üçüncü dereceden aldığımız zaman dört üzeri üç. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört oldu. dördün dördüncü kuvveti dediğimizde aşırı büyük sayılar geliyor. beşe geçiyoruz. beşin karesi yirmi beş. Evet. beşin üçüncü kuvveti yine aşırı şekilde sayılar geliyor. altının karesi otuz altı. Evet. altının üçüncü kuvveti yine büyük sayılar geliyor. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir olmuş oluyor. Bunlar da sağlıyor. Baktığımız zaman e, şartı sağlamayan bir şey var mı? Rakamları sıfırdan farklı ve iki yüzden büyük. üç basamak doğal sayılar. Tamam. Tamam. Sayalım arkadaşlar o halde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu. Farklı tam sayı diyor. Baktığımız zaman bunların da e, şurasını hesaplayacağız arkadaşlar. Logaritma A tabanında B C diyor ya. Biz burada elimize gelen tam sayılara bakacağız. iki üzeri nedir? iki üzeri kaç on altı yapar? dört. Yani bu şurada farklı bir kalemle yazalım. Logaritma iki tabanında on altı nedir? Logaritma iki tabanında iki üzeri dörttür. Bu dört aşağı iner. Logaritma ikiler birbirini götürür. dörttür. Yani iki üzeri ne on altı yapar? dört. Yani fonksiyonun görüntü kümesi sonucu dört. Şu ifade. iki üzeri kaç otuz iki yapar? beş. iki üzeri kaç altmış dört yapar? altı. üç üzeri kaç yirmi yedi yapar? üç. üç üzeri kaç seksen bir yapar? dört. Aynısını yazdık zaten. Bunu tekrar saymayacağız. Örneğin bunun gibi baktığımız zaman dört üzeri kaç on altı yapar? iki. dört üzeri kaç altmış dört yapar? üç. Aynısını yine zaten burada da yazmıştık. Bunu da saymıyoruz. beş üzeri kaç yirmi beş yapar? iki. Burada hep karesi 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 geldiği için bunları da saymıyoruz. ikiyi de sayacağız. Burada var çünkü. iki, üç. Orada saydık. Burada saymayalım. dört, beş ve altı. iki, üç, dört, beş ve altı. Kaç tane arkadaşlar? beş tane tam sayı görüntü kümesinde olmuş oluyor arkadaşlar. üç arkadaş bir işi eşit miktarda iş yürüterek birlikte yapacaklardır. Bu arkadaşlardan ikisi yapması gereken iş miktarlarını tamamlayamamış. Birinci kişi işin bir bölü altısını, ikinci kişi işin bir bölü on ikisini yapabilmiştir. İşi üçüncü kişi tamamlamıştır. Buna göre üçüncü kişi yapması gereken işin kaç katı kadar iş yapmıştır? Burada işçi problemi var yine. E, hız, zaman, yol problemi gibi çözebiliriz arkadaşlar. Kesirlerin paydalarına bakıyoruz. altı ve on iki. Bunların ekoku nedir? on ikidir. O halde biz işin tamamına on iki x diyelim. Yüzde problemi olsaydı yüz x diye devam ediyorduk, hatırlayalım.
Bunlar eşit miktarda iş üreterek yapacaklarsa bunlar üç, üç kişi oldukları için dört x, dört x ve dört x şeklinde iş yapacaklar. Normalde yapmaları gereken bunlar. Ama birinci ve ikinci kişi biraz az iş yapıyorlar. Birinci kişi bir bölü altısını. on iki x'in bir bölü altısı nedir? on iki x çarpı bir bölü altı yani iki x'tir. iki x'ini yapmış, yapamadığı iş miktarı nedir? iki x. İkinci kişi ise bir bölü on ikisini yapmış. on iki x'in bir bölü on ikisi nedir? Çarpı bir bölü on ikiden on ikiler sadeleşti, x'tir. X kısmını yapmış. Geriye ne kadar kaldı dört x'ten? üç x kısmını yapmamış. Bu işin kendisi tamamıyla üçüncü kişi dört x kısmını yapmış. Bir de üzerine ne yapmış? Bir de bunları eklemiş. beş x daha eklemiş. Yani dokuz x'lik bir iş yapmış. Buna göre üçüncü kişi yapması gereken işin yani dört x'in dört x'in kaç katı kadar iş yapmıştır? dört x çarpı soru işareti eşittir dokuz x. O halde soru işareti nedir arkadaşlar? dokuz x bölü dört x, x'ler gitti. dokuz bölü dört katı kadar iş yapmıştır. A B çaplı yarım çember biçimindeki düzeneğin bir tarafında hareketsiz duran küçük daire, büyük çember üzerinde O noktasında bağlı bir ip vasıtasıyla hareket etmektedir. Büyük çemberin yarıçapı küçük çemberin yarıçapının üç katıdır. Küçük çemberin yarıçapına R dedik. Burası da R. Büyük çemberin yarıçapı şurası veya O'dan C'ye kadar olan mesafe üç R. Burası R olduğuna göre burası iki R. R. Şurada bir dik üçgen oluşturduk. R, iki R, burası da kök üç R. Buna göre küçük çember C noktasından D noktasına hareket ettiğinde merkezi kaç santim yol alır diyor. Yani bize neyi soruyor arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar geliş mesafesini, yani şu yayın uzunluğunu soruyor bize. Bizim şu açıyı bilmemiz gerekiyor. O açıyı da şuradan buluyoruz arkadaşlar. Buraya alfa dedik. Aynı şekilde burası da alfadır. Sinüs alfanın R bölü R bölü iki R'den bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Sinüs alfa bir bölü iki ise alfa kaç derecedir arkadaşlar? otuz derecedir. O halde burası otuz. Burası otuz. Ne yaptı? altmış. Bunun tamamı yüz seksen ise buraya ne kaldı? yüz yirmi derece. Demek ki bize şurada yarıçapı iki R olan yüz yirmi derecelik yayın uzunluğunu soruyor. Bunun şeyi nedir arkadaşlar? Formülü. Çevre nedir? iki pi R. R neyse artık, hani buradaki R ile alakalı değil. O elimizdeki çemberin yarıçapı. iki pi R'dir. Bu çemberin çevresidir değil mi? Yay uzunluğu, yay kaç derecelikse çarpı alfa bölü üç yüz altmış derecelik kısmı deriz. Yani üç yüz altmışta alfa derecelik kısım. Dolayısıyla burada baktığımız zaman arkadaşlar iki pi R ne? R iki R. Şuradaki yarıçap iki R. Biz büyük çemberin uzunluğunu bulmayacağız. Şuradaki küçük oluşan çemberin yayının uzunluğunu bulacağız. iki R çarpı açımız kaç derece burada kaçı? yüz yirmi. Çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Burada A B'yi on iki santim vermiş. A B buradan buraya nedir? on iki santimdir. Şurada bir hata var arkadaşlar. Şurayı bir silelim.
A B on iki santimse, şimdi biz buraya üç R dedik. Dolayısıyla burası da üç R. üç R üç R nedir? altı R eşittir on iki santimse R nedir arkadaşlar? ikidir. Dolayısıyla burada R yerine iki yazdığımız zaman iki pi çarpı dört çarpı üç, yüz yirmi bölü üç yüz altmış dediğimizde yüz yirmi ile üç yüz altmışı sadeleştiriyoruz. üç oluyor. iki pi çarpı dört sekiz pi bölü üç olmuş oluyor arkadaşlar.